Çocuklar havuza dönüştürülen römorkta serinliyor. Kozan'a bağlı Eski Kabasakal Mahallesi'nde yaşayan ve çiftçilik yapan Yılmaz ailesi, sıcak havayla birlikte çocuklarını mutlu etmek için kullandıkları traktör römorkunu seyyar havuza dönüştürdü. Sıcaktan bunalan çocuklar römork havuzunda doyasıya eğlendi.
Sıcak havalarda mecbur denize de gidemediğimiz için böyle bir şey düşündük, yaptık. Çocuklar istiyor, çok seviniyorlar böyle. Evet, çiftçilikten dolayı bir yere de gidemiyoruz. Havalar işten dolayı. Çünkü köyde sürekli iş oluyor. Onun için böyle bir şey düşündük.
Çocuklar çok mutlu.
Çocuklar evet çok seviniyorlar böyle de yapınca.
Köyden diğer çocuklar da geliyor mu?
Hemen hemen geliyorlar yani.